Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'deyiz. Livik haritasındayız. Ekibi topladım. Uzun zamandır toplayamadığım ekibi bu, bu maç topladım. Birinciliğe doğru koşacağız bu vahşi ekiple. Bu, bu bizim promuz. Bu işi en iyi bu biliyor. Mert yani. Mavi Vatan o Ali Osman. Adaş. Adaş var bugün. Emirhan da yanımızda. Ekip tamam işte, daha ne olsun ya. Daha ne olsun, iki bin yirmiyi bitirirken ekibi de tamamlıyoruz. Bu arada iki bin yirmideki
Head towards the mark.
son videomu atıyorum.
Let's go.
Hayırlı olsun diyelim. iki bin yirmi birin ilk videosu hangi oyunla yapalım? Hangi oyunla başlayalım bu iki bin yirmi bire?
Let's go.
Ne dersiniz? Ben diyorum ki gene bu ekip. Benim düşüncem yine bu ekiple oynayalım. Bir P U B G Mobile videosuyla daha devam edelim. Buz Festivali modu olur inşallah o da. Ama siz yorumlarda belirtin. Ben videoyu saat on bir on iki civarı atacağım. İşte siz de saat akşam dörde beşe kadar yorumlarda belirtin hangi oyun istiyorsunuz. Ben de ona göre oynayayım. Oo, bu hazırlandı gidiyor bizim. Emirhan hazırlandı gidiyor. Burada durmaya pek niyeti yok ya. Burada bunun durmaya pek niyeti yok. Yani bu ekiple bence bir birincilik bize yakışır. Ben her zamanki gibi noob oynayacağım. Af, af buyurun. Aferin. Yani ama bir bakarsınız belki bir önceki bölüm keskin nişancıda nasıl milletin kafasını kafasını deştiysem bu, bu, bu bölümde yani deşebilirim. <laughs> İşte bu ya, işte bu yani. Şimdi üç x takılı altı x bulursak dört x altı x güzel bir şey dürbün bulursak buna
I got supplies.
tamam, bu iş bizde, bu iş bizde. Birin, size diyorum birinci olacağız inşallah. Ne sıkıyorsunuz ya? Kim kime sıkıyor?
Ateş etme. Ateş etme.
Bizim Mert diyor ateş etme diyor. Kafa yedi bu da hiç. O değil, biz şöyle bir kendimize makineli bulamadık ya. Adamla karşı karşıya gelince şöyle deriz ki dayı ben bak şimdi ben e, bu silahla vuracağım seni. Sen beni vurma, sen beni vurma. Evet arkadaşlar, videoya bir devam edelim.
Someone has been here.
Biz devam edelim. Bu arada onları da yavaş yavaş lootlandıralım. Benim bir işim çıktı. Halledip geldim. Yani iyi günlerin az olduğu, kötü günlerin çok olduğu bir yıl geçirdik. Şükür elhamdülillah yavaştan bitiyor.
Tamam.
Yeni yıl nasıl olur?
Get to the safe zone ASAP.
iki bin yirmi yeni yılın özeti miydi yoksa iki bin yirmi bir daha güzel mi geçecek? Siz ne dersiniz? Ben bilmiyorum ama benim düşüncem daha güzel geçecek.
Şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi birin yani yeni yılın ilk videosunu saat on iki on beşte atacağım, böyle bir on beş dakika geçsin. Araçtan ne anlıyorum ben de bilmiyorum ki ne anlıyorum. Her neyse biz yavaştan biz alana doğru gidek. Ali Osman önden gidiyor diyor, ben hepsini vururum. Bakın keskin nişancıyı dayanı bulduk, bir şeyler yaptık, bir şeyler bulduk. Şöyle az bir etrafı kontrol edeyim de ben. Tabi bur-, burada pek kişi olmaz, pek fazla kişi olmaz.
Form up on me.
Ama biz ben gene kontrol ettim, ne olur ne olmaz. Birisi vururuz buluruz. Belli mi olur? Ama bir önceki bölümde nasıl oynadık hatırlıyorum. İzlemediyseniz sağ üst karttan izle, bu videoyu izleyebilirsiniz. Neyi mırık atıyorsun lan? Hayırdır? Hayırdır oğlum, senin kafanı kırarım bak ha. Bizim Mert bana racon kesiyor herhalde. Şimdi kafasına bir tane boşaltacağım yedi altmış ikiyi. Onu istiyor. Oo bak buraya gidelim, buradan loot yapak şimdi. Neyimiz eksik diyeceksiniz. Dürbün yok. Bak şimdi izleyin. Mermileri alıyor. Evet alamıyorum. Mermileri alıyorum dedim ama alamıyorum. Niye? Yer yok.
I got supplies.
Hani yer yok. Çantada yer yok, yer.
I got supplies.
Nerede gereksiz bir şey varsa.
I got supplies.
Yanlış işaretledim.
I got supplies.
Tamam. Çaktırma. yedi altmış iki işaretlemedim ben. <laughs> Düzelttim en neyse, biz devam edelim. Şu abo alan geldi. Alan geldi, çabuk koşmamız lazım.
Get to the safe zone ASAP.
Get to this safe zone oğlum, koşmayın oğlum, bekleyin beni, geliyorum.
Form up on me.
Geliyorum, bekle geliyorum. Zıpla. Emirhan'da bir piklenme var ama hadi neyse.
Form up on me.
Abo burası neresi böyle?
Form up on me.
Kesinlikle buradan böyle her, her şoför çıkamaz ha. Usta şoför olacak ki buradan çıksın. Böyle buraya da park edek. Yani öyle her, her şoför buradan çıkamaz ona göre.
Hem video, bu videoyu gece saatlerinde çekiyorum şu an arkadaşlar. on bir on iki civarı şu an saat. Ee, sabah on birde on ikide video yayınlarım. Siz de izlersiniz.
I got supplies.
Saat dörde dört buçuk beş o civarlara kadar yorumlarda yazın. Yeni, yeni yılın ilk videosu ne olsun? Son videosu P U B G oldu. İlk videosu ne olur? Ona da siz karar verin ama ben önce şuradan bir içeyim, bir şeyler içeyim. Bunu da içeyim, bunu da içeyim. Bak fazladan varken içecek. Lan şu tepeye bir çıkak. Yaranım beni, ha akıllı ol. Kim vurdu? Vurdu vurdu. Olsun, bize kalmadı ama olsun. Bu uçağın sesi niye bu kadar çok ya?
Excellent work.
Her neyse biz devam edelim. Bakın şimdi üç x'li Kar doksan sekizimizle etrafı kontrol ediyoruz. Etrafı bir kontrol edelim. Ne olur ne olmaz şimdi birisi birisi vardır. Şöyle tak. Oradan onun sesi nereden geldi ya? Her neyse tak diye böyle bu kafasına bir geçiririz. Ama kimse de yok tabi. Radarımıza giren şu anlık kimse yok. Şuraya da bakayım ben. Şöyle altı x olacak ki işe yarasın. iki x'ten yani şimdi bir dakika. Açıyı yakalasam halledeceğim.
Watch out.
O.
Watch out.
Abo. Soldan birisi atak yapıyor. Abo, abo, ortalık karıştı, ortalık karıştı, ortalık karıştı. Herkes herkes mevzisini korusun, ortalık karışıyor. Herkes yani vaziyetini alsın.
Marked a location.
Bunu da bitireyim ben. Nerede lan? Gel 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 gel. Şunu kaldırayım ben. Onu bitirdim. Güzel. Ben bayıltmadım ama ben bitirdim. Boş ver siz.
I need consumables. Tamam.
Şöyle bir gidiyorum ben. Mert'e yardıma gideyim.
Yardım!
Geliyorum geliyorum.
Yardım!
Geliyorum. Kim düşürdü ya onu? Ha tamam tamam.
Get to the safe zone ASAP.
Sefson'a doğru gidek. Doğru diyorsunuz. Ama karşı karşıda bir çatışma vardı. Aha bak orada bir çatışma var.
Form up on me. Marked a location.
Ben önden gidiyorum ama keşke gitmeseydim.
Watch out! I got supplies.
Buranın yiğidi benmiş ki benim şimdi. O yüzden ben önden geldim. Ah kafama bomba atıyorlar ya. Yapmayın böyle, ayıp.
Teşekkürler.
Ayıp yani, ayıp. Tüh ya, ben vuramadım. Eleman bizden uyanık çıktı, bayılttı bizi. Alın onları, alın onları. Alın onu. Tam ortada açık hedef gibi geziyorum. Şuraya bir girem. Az kaldı. Alacağız maçı. Oğlum nasıl maç oynuyoruz arkadaşlar ya. Üf. Kafamıza bomba da yedik. Bu maç bizim. Bu maç bizim. Çok heyecanlı oynadık. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.